Para piyasaları uzmanı İslam Memiş, 7.000 liraya doğru ilerleyen gram altınla ilgili çarpıcı bir tahminde bulundu. Öngörülemeyen bir durum olduğunu söyleyen Memiş, yatırımcıyı uyardı. Para piyasaları uzmanı İslam Memiş, 7.000 liraya doğru ilerleyen gram altınla ilgili çarpıcı bir tahminde bulundu. Öngörülemeyen bir durum olduğunu söyleyen Memiş, yatırımcıyı uyardı. Altın 2026 yılında da kendinden beklentileri kısa sürede karşılayarak yıl içinde ulaşması öngörülen seviyeleri 3 haftada yakaladı. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altının hızlı yükselişini katıldığı canlı yayında yorumladı. Söylediklerinin yatırım tavsiyesi olmadığının altını çizen İslam Memiş'in tahminleri şöyle. Altın şimdi o tarih zirvelerini test etmeye devam ediyor. O kritik direnç seviyesi olarak bu yıl için bakın 2026 yılı için öngördüğümüz 4880 dolar seviyesi yılın 3. haftasında test edildi. Şu anda 4870 dolar seviyesinde. O yıllık beklediğimiz şey 3. haftada test edildi. Gram altında 6900 lira seviyesinin üzerinde. Burada da yeni bir rekor gördük. Oraya da 7000 lira seviyesinin üzerine kırılacak ve daha yılın ilk aylarında 7000 lira seviyesinin üzeri görülür diye ben tahmin ediyorum. Piyasalarda ciddi bir belirsizlik var. Altın %2,5, gümüş %1 civarında değer artışlarıyla yoluna devam ediyor değerli metaller tarafında. Bu metal savaşlarını yıllık bazda kazanan kim olacak? Gümüş mü olacak, altın mı olacak? Yıl sonunda bunu hep beraber göreceğiz. Fiyatlar bir anda yükseliyor ama dikkat ederseniz talep de yok. Önceden her yıl Türkiye'de ne vardı mesela? 1000 liralık bir yükseliş olduğu zaman, o zirve seviyeler geldiği zaman herkes kapalı çarşıda kuyruk oluşturuyordu. Panik alımları yapıyordu. Şimdi hiç kimse yapmıyor. Çünkü o istikrarlı yükselişler devam edecek. Ne zamanki 8000 lira seviyesi gelecek, o zaman göreceğiz o talebi. Yıllık hedefin 3 haftalık süreçte yakalanması, piyasanın ciddi bir anlamda manipüle edildiğinin kanıtı. Burada büyük oyuncuların ciddi bir anlamda kazandı, merkez bankalarının ciddi bir anlamda kazandı. Perdenin arkasında bir emtia savaşlarının olduğunu alenen bize göstermiş oluyor. Şimdi bugüne baktığımız zaman gümüş rasyodan dolayı daha sakin ama belki bir hafta sonra rasyo tekrar gerileyecek ve gümüş tekrar öne çıkacak. 2025 yılının Kasım ayından itibaren bütün yatırımcılara 2026 yılı manipülasyon yılı, sağlıklı bir fiyatlama olmayacak. Uzun vadeli plan yapın. Yılın ilk yarısıyla ikinci yarısını birbirinden ayrıt edin ve ciddi anlamda belirsiz bir süreç yaşayacağız diye açıklama yapmıştım. Aynı düşüncem geçerli. Aynı tedbiri kendim aldım. Yani ben şu anda fiyatların işte 10 bin lira olması, 15 bin lira olması, 5 bin lira olması hiç umurumda değil. Ben sadece elimdeki miktara bakıyorum. Eğer fiyata takılırsak ticaret yapamazsınız, iş yapamazsınız, borcunuzu ödeyemezsiniz. Finansal okuryazarlığı olmayan şu anda kendini zengin hissediyor. Yani diyor ki benim bir 3 bin liradan altınım vardı, düşünün de 6 bin, 9 bin lira oldu, 7 bin lira oldu diyor. Ben müthiş zengin oldum diyor. O hesap yapmayı bilmiyor. Risktir, endişedir falan idrak edemiyor. O yüzden kendini zengin hissediyor. Onu da özellikle belirtmek istiyorum. Mesela altın alacaklar panik yapıyor. Evet, panik yapman lazım. Altın borçlanmaman lazım zaten. Ama elinde altın bulunduranlar da biraz şu işte gram tarafında 8 bin lira seviyesini bir beklesin. Ondan sonra tekrar analiz yaparız. Ama şu anda piyasalarda ciddi bir emtia savaşı var. Herkesin kenarına çekilip bu savaşı izleme zamanı.
O döngü böyle devam edecek. Yani bugün 6 bin liraysa seneye 15 bin lira olacak. Bu döngü böyle devam edecek yani. Bu döngüyü hiçbir zaman geri çeviremezsiniz. Altın ve gümüş piyasalarında yaşanan hareketlilik, yatırımcıların geleceğe dair beklentilerini şekillendirmeye devam ediyor. 2025 yılında rekor üstüne rekor kıran altın ve gümüş fiyatları 2026 yılına da hızlı başladı. Yatırımcıların kafasındaki soru işaretlerini gidermek adına altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş önemli değerlendirmelerde bulundu. Memiş, yatırımcılara kritik uyarılarda bulunarak yol haritası çizdi. Özellikle gram altında 10 bin lira seviyesinin gelebileceğine dikkat çeken Memiş, gümüş yatırımcısının ise 2026'da hayal kırıklığına uğrayabileceğini söyledi. Uzman ismin açıklamaları, portföy yönetiminde stratejik değişikliklere gidilmesi gerektiğini işaret ediyor. Küresel piyasalarda ons altının seyrine dair teknik analizler paylaşan Memiş, kritik seviyeleri belirledi. Yılın ilk yarısına odaklanan uyarısı yapan İslam Memiş, ons altın tarafında 4880 dolar seviyesi kritik direnç seviyesi olarak takip edeceğiz dedi. Söz konusu seviyenin aşılması durumunda yeni hedeflerin gündeme geleceğini aktardı. Burası yukarı yönlü kırılırsa 5020 dolar seviyesi var yukarıda. İç piyasadaki fiyatlamalarda ons altının performansına paralel ilerleyecek. Gram altın tarafında 8000 lira seviyesine kadar yükselişin devam etmesini bekliyoruz. Ancak öngörülemeyen bir gelişme olursa işler değişebilir. O sefer de 5 haneli rakamlar olabilir ihtimali üzerinde duruluyor. Piyasadaki belirsizlik ortamı yatırımcıların stratejilerini etkiliyor. Burada belirsizlik, kaygı devam ettiği için yatırımcıların orta vadeye, fiyata değil miktara odaklanması iyi olacaktır. Memiş, gram altında 10 bin lira seviyesinin görülebileceğini belirterek koşulları sıraladı. 8 bin lira seviyesi görüldükten sonra ons altında 5 bin dolar seviyesi kırılırsa gram altında 10 bin liraları görebiliriz açıklamasında bulundu. Ancak kesin konuşmak için erken olduğu vurgulandı. Olur diye kesin gözüyle bakmıyoruz. 8 bin lira seviyesine geldikten sonra durumu tekrar yorumlayacağız. Yılın ilk yarısında yüksek tansiyonun ve stresin devam edeceği öngörülüyor. Merkez bankalarının bile önünü göremediği süreçte altın yine güvenli liman olarak duruyor. Yatırımcıların son dönemde yoğun ilgi gösterdiği gümüş için ise temkinli olunması gerektiği belirtiliyor. Gümüşle ilgili de konuşan Memiş, gümüş altına karşı daha riskli diyerek uyarıda bulundu. Son bir ayda gümüş popülizmi arttı ve bir enstrüman zirveye gelince Türkiye'de herkes tarafından konuşuluyor. Gümüşte de benzer bir durum yaşanıyor. Ancak gümüş tarafında ciddi mağduriyetler olabilir. Bu yüzden kısa vadeli düşünenler dikkatli olmalı. Gümüş şu anda bir yatırımcının yeniden maliyet yapabileceği, yeniden alabileceği bir seviyede olduğunu düşünmüyorum. Geçmişte gümüşü savunduğunu belirten uzman, konjonktürün değiştiğini ifade etti. Piyasa hareketlerinin doğal seyrinden çıktığına işaret eden Memiş, spekülatif ataklara dikkat çekti. Ancak söz konusu yıl, özellikle son bir ayda gümüşte bir spekülasyon olduğunu düşünüyorum dedi. Gümüş alınabilecek bir seviyede değil diyerek yatırımcıları korumaya çalıştı. Altının daha istikrarlı ve güvenilir bir liman olduğu görüşü hakimiyetini koruyor. Yatırımcıların anlık heyecanla değil, rasyonel verilerle hareket etmesi tavsiye ediliyor. Uzun vadeli hedeflere odaklanmak, kayıpları minimize etmenin en etkili yolu olarak görülüyor. Piyasa oyuncuları rekorlara odaklanmışken Memiş'ten manipülasyon çıkışı geldi. Özellikle gümüşteki sert yükselişin altının boş olduğunu savunan uzman yatırımcıyı uyardı. Asıl hikaye düşüş başladığında, 80 dolar kırıldığında yazılacak diyen Memiş, gümüşün bu yılın şampiyonu olamayacağını, aksine yatırımcıyı üzebileceğini dile getirdi. Gümüşe mesafeli duran Memiş, altını ise ayrı bir yere koydu. Gram altında 8 bin lira gibi iddialı bir rakam telaffuz edildi. Dolar kurundaki yükseliş beklentisi ve onstaki sağlam duruş altını hala en güvenli liman kılıyor.
Borsa İstanbul tarafında ise 12.600 puanın kritik eşik olduğu, bu seviyenin aşılmasıyla yıl sonunda 14.000 puana ulaşılabileceği öngörülüyor. Yatırımcının macera aramak yerine parasının değerini korumaya odaklanması tavsiye ediliyor. Gram altın 6800 seviyelerini görerek 7000 TL'ye dayandı. Yatırımcıların vazgeçilmezi olan altın 2026 yılında da çok kazandıracağı benziyor. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, küresel risklerin artmasıyla altın ve gümüşün yeniden güvenli liman olarak öne çıktığını söyledi. Memiş, yılın ilk yarısı için yükseliş beklentisinin korunduğunu vurguladı. ABD Başkanı Donald Trump'ın Grönland çıkışının piyasalara yansıdığını belirten Memiş, bu süreçte altın ve gümüşün her gün yeni zirvelerini test ettiğini söyledi. Memiş, Amerika tarafında altını, Çin tarafında ise gümüşü destekleyen bir emtia savaşı yaşandığını dile getirdi. 2025 yılında uluslararası piyasalarda ons altının yatırımcısına yaklaşık %74 kazandırdığını belirten Memiş, gram altının ise %110 civarında getiri sağladığını hatırlattı. Yıla başlanmasının üzerinden sadece 3 hafta geçtiğine dikkat çeken Memiş, bu kısa sürede ons altının 400 dolar yükselerek 4720 dolar seviyesine çıktığını söyledi. Gram altının geçen haftayı 6378 liradan kapatan Memiş, pazartesiden bu yana altında ibrenin sürekli yukarı yönlü seyrettiğini, gram altının 6500 lirayı geçtiğini ve alış fiyatının 7000 liraya yaklaştığını ifade etti. Uzman beklentilerinin ise daha yüksek olduğunu vurgulayan Memiş, yılın ilk yarısıyla alakalı yükseliş yönlü beklentimiz devam ediyor. 4880 dolar seviyesi yukarı yönlü kırılırsa daha güçlü hareketler görebiliriz. Gram altın tarafında ise 8000 lira ve üzerindeki rakamlar konuşuluyor. Altın fiyatlarındaki yükselişin Grönland adası üzerinden yaşanan ABD ve Avrupa Birliği gerilimiyle desteklendiğini ifade eden Memiş, yılın ikinci yarısına ilişkin daha temkinli bir tablo çizdi. Memiş, yılın ikinci yarısında bu kadar agresif yükselişler beklemiyoruz. Daha sakin, daha satıcılı bir piyasa bekliyoruz. Sürekli yüksek fiyatlardan konuşuyoruz ama piyasa sonuçta düşüşlerde de mutlu olacaktır. Merkez Bankası'nın faiz kararından altın fiyatlarındaki agresif yükselişe, kripto para beklentilerinden teknoloji hisselerine kadar pek çok kritik başlıkta yatırımcıları uyardı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın TCMB'nin yılın ilk faiz kararını bugün saat 14'te açıklayacağını hatırlatan Memiş, piyasada 150 baz puanlık bir indirim beklentisi olduğunu belirtti. Kendi öngörüsünü ise şu sözlerle aktardı. 2026 yılı stratejimde faiz kararını enflasyon belirleyecek. Ocak ayı enflasyonu yüksek gelebileceği için 100 baz puanlık bir indirim sürpriz olmaz. Ancak enflasyon %20'nin altına düşmedikçe faiz indirim süreci dikkatle izlenmeli. Altın fiyatlarının yılın ilk yarısı için beklediği seviyelere çok kısa sürede ulaştığını vurgulayan Memiş, mevcut fiyatlardan alım yapmanın riskli olduğunu savundu. Ons altın ilk yarı hedefi olan 4880 dolar seviyesine ulaşıldı. Sırada 5020 dolar direnci var. Gram altın yılın ilk yarısında 8000 TL, yıl sonuna doğru ise 5 haneli rakamlar 10.000 TL ve üzeri şaşırtıcı olmayacaktır. Strateji. Memiş, bu fiyatlardan altın veya gümüş maliyeti yapmam. Elinde olanlar nakit ihtiyacı yoksa tutabilir. Ancak yeni alım için kar satışlarını ve teknik düzeltmeleri beklemek daha sağlıklı. Değerli metallerin pahalı kaldığı bu dönemde Bitcoin ve Ethereum'un daha ucuz olduğunu belirten uzman, özellikle yılın ikinci yarısı için umutlu. Altından çıkış yapanlar için adres Bitcoin ve Ethereum'dur. Her düşüşü maliyet düşürmek için alım fırsatı olarak görüyorum. Yılın ikinci yarısında kripto piyasasında güçlü bir yükseliş beklentim var. Döviz ve konut piyasası. Döviz tarafında geçen yılki gibi stabil bir seyir bekleyen Memiş, kurun maksimum 50 TL seviyelerini görebileceğini öngörüyor. Konut kredilerinde ise faiz oranlarının %2'nin altına sarkabileceği müjdesini verdi. 30 euro gümrük sınırı güncellenecek mi?
Genç girişimcileri yakından ilgilendiren yurt dışı alışverişlerindeki 30 euro sınırına da değinen Memiş, bu karar fırsatçılığa yol açtı. Yanlış bir uygulama. Önümüzdeki hafta Ticaret Bakanımızla görüşeceğim. Özellikle teknoloji kalemlerinde bir güncelleme bekliyorum açıklamasında bulundu. Altın piyasaları 2026 yılına beklendiğinden çok daha hızlı bir giriş yaptı. Yıl geneline yayılması beklenen fiyat hedefleri yalnızca birkaç hafta içinde test edilirken yatırımcı cephesinde kafa karışıklığı büyüyor. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, katıldığı canlı yayında bu sıra dışı yükselişi detaylarıyla değerlendirdi. Memiş, yaptığı açıklamalarda özellikle altın fiyatlarındaki sert hareketlerin arkasında küresel belirsizlikler ve emtia piyasalarındaki güç mücadelesinin bulunduğunu vurguladı. Altın, 2026 yılı için öngörülen zirve seviyelere yılın henüz ilk haftalarında ulaştı. Ons altın tarafında daha önce yıl sonu için telaffuz edilen 4880 dolar seviyesi 3. haftada test edildi. Şu an piyasada 4870 dolar civarında dalgalanan ons fiyatı beklentilerin ne kadar erken karşılandığını ortaya koyuyor. Yıl boyunca konuşacağımız seviyeleri daha Ocak ayı bitmeden görmek piyasadaki dengenin bozulduğunu açıkça gösteriyor. Gram altın cephesinde de tablo farklı değil. 6900 TL seviyesini aşan gram fiyatı yeni rekorları beraberinde getirdi. Memiş'e göre kısa vadede 7000 TL'nin aşılması sürpriz olmayacak. Gram altın 7000 liranın üzerine kırılacak ve bu seviyeler yılın ilk